Türkçem de her seferinde daha iyi gidiyor dedi.
Evet.
<laughs> Başkanım, iki soru hakkımı kullanmak istiyorum bu sefer. 26'sında seçim yapılacak dediniz. Daha doğrusu bu kararı aldınız. Bir izin alındı mı ve siz bunda aday mısınız? İkinci sorum da başkanım, güncel bir konu. Pazartesi akşamı Fatih Hoca oturduğunuz yerde oturuyordu ve hakemden yana bir şikayeti vardı. İyi maç yönetti ama uzatmalara dikkat etmiyorlar dedi. Yani çok az uzatma oldu dedi. Bu hafta bakıyoruz yine genç hakemler var. Hem Rize Spor Galatasaray maçında Atilla Karaoğlan, derbide Tugay Kaan Numanoğlu maç yönetecekler. Ne söylemek istersiniz bu konuda? Siz güveniyor musunuz? Fatih Hoca'nın görüşlerine katılıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi sen 4 soru oldu bu. Önce de 2 vardı. Birinci sorun neydi?
Seçim olacak mı, aday mısınız?
Seçimde aday mısınız ve izin alındı mı?
26'sı 26'sı izin alındı mı 26'sı?
Biz biraz önce de anlattığım gibi, ifade ettiğim gibi resmi başvurumuzu yaptık, bekliyoruz. Biz laf olsun diye başvuru yapmayız. Bir kere bunu çok iyi not alın. İnanmadığımız hiçbir işe de girmeyiz. Benim aday olup olmama devam ediyor. Bakın ben şimdi bunu demeyeyim. Şimdi tedaviye gideceğim. Bak bir süreç. Ben yararlı olacağıma inandığımda başkan olmasam da Galatasaray, zaten ben Galatasaray'ın bir askeriyim. Diğer askerlerin hepsi beni tanır. Asker olmayanlar tanımaz. Kaç yılında geldim? İşte tarih oldu yani. 1900 kaçta İstanbul'a geldim ben? 87 herhalde. Ona yani bir kuşak. Şimdi o günden beri, çocukluğumdan beri aslında Galatasaray'ın içindeyim. Ben aday olup olmayacağım konusunda 20 gün kala karar veririm. Çünkü biliyorsunuz 16'sında ilk şey, 16'sından 20 gün geriye alırsanız 4'üm oluyor. 4 Aralık'ta karar vereceğim. Size net bir şey söylerim. Daha doğrusu başvurup başvurmayacağım belli olur. İkinci olarak ne demiştim? Ya ben şimdi bu tabii sosyoz ve tokenlar varken şunu da unutmayın. Galatasaray'ınki GAL token. Bizim sevgili arkadaşlarımız Ömer başta GS yaptırdık. GAL olması daha iyi uygun olur demiş arkadaşlar, uygun bulmuş. GAL bizim token'daki adımız. Şimdi hakemler, biz her zaman genç hakemlerden yana olduk. Her zaman. Yani hocamız süre konusunda haklı. Şöyle haklı. Yani maçtan çıkıyorsun. Bunu bir başka takımda diyor. Yani Türkiye'de Özellikle maçı güzelleştirmeye çalışanlara destek olunması gerekir. Şimdi bu bir temaşa sanatı. Futbol, niye futbol? İşte böyle neticeler için sen 20 şut atarsın, kaleciyi sakatlarsın şutlardan, gol atamazsın. Bu oluyor. Bir şut atar, vurur, gol olur. Bu güzelliği futbolun. Bizi tabii ki üzüyor. Kahrediyoruz. Hocamızı da üzüyor. Tabii ki biz de istiyoruz ki son dilimine kadar zamanın doğru hakça olan zaman kullanalım. Ama olmuyor. Bazen 6 saniye kuralı sadece bize işliyor. Başka takımlara işlemiyor. Aynı hakem tarafından. Dikkat edin, diğer hakemler demiyorum. Bazen adam uzatıyordu, uzatıyor. Yani bir de sıcağı sıcağına verilen demeçler. Hemen eskiden hatırlarsınız, TRT burada mı? Sağ olsun böyle maçtan çıkarken dayardı. Kırmızı kart <laughs> görmüş futbolcu. Daha sahadan çıkmadan. Ne diyorsun kırmızı? O da ağzına geleni <laughs> söylerdi. Şimdi tabii bunlar futbolun güzellikleri, içinde olan şeyler. Yani hocamız asla onu kastetmiyor. Onu da söyleyeyim. Öyle bir şey de yok. Futbol bunun için güzel. Bunu diyebilirim. Ve inşallah da alınacak onlarca puan var. Onları alacağız inşallah.
Son iki soruyu alalım. Sonrasında da daha fazla yormayalım.
Sayın Başkanım merhaba, hayırlı olsun diliyorum. Haber Global'den Emrah ben. Başkanım, Azerbaycan biliyorsunuz işgalci Ermenistan'dan topraklarını kurtardı. Kahraman şehit Yüzbaşı Ferit Dursunov'un bir vasiyeti vardı. Kabrime Azerbaycan bayrağı ve Galatasaray bayrağını asılmasını istiyorum dedi. Ve aile bunu yerine getirdi. Siz neler söylemek istersiniz Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak?
Şimdi bakın, takım tutmak, kulüp tutmak anlatılamaz bir his. Yani yağmurda, çamurda, cebindeki yol parasını yayan yürüyüp maça gelen insanlar var. Ölümüne. Tutku bu. Şimdi ben bunu gördüğümde fotoğrafı tedaviden çıkmış. Çok duygulandım. Arkadaşlar sağ olsun babasının şeyini gönderdi. Telefonla aradım gece. Bakü'den çok uzakta bir yerde yaşıyorlar.
Bir insanın Allah kimseye evlat acısı vermesin, sıralı ölüm versin. Şehitlik mertebesi en yüksek mertebe bizim inancımıza göre. Ama ateş düştüğü yeri yakar arkadaşlar. Yani ben tasavvur edemiyorum. Allah kimseye dayanılmaz acı vermesin. Konuştum Fazıl Bey'le, babasıyla. Çok çok mutlu oldu, çok duygulandı. Aynı duygusallık bende de oldu. Dün gece akşam oluyor. Yani dedi ki evladım yaşasaydı ve sizin de telefon ettiğinizi Galatasaraylıların buradan bütün taraftar gruplarına, ultraslarına, herkese teşekkür ediyorum. İnan edin mutlu olurdu dedi. Çok mutlu olur dedi. Bunu kullanmak istemiyorum da. Yani bu diğer takımlarımız için de olabilir. Bu bir tutku, bu bir güzellik. İnsan sadece maddiyatla yaşamaz, maddi şeylerle yaşamaz. Maneviyatla yaşar. Zaten bütün kulüp yöneticileri bizi burada tutan maneviyat. Maneviyat nedir? Galatasaray olan sevgimiz, Galatasaray olan tutkumuz. Bu bütün herkes için böyle. Bütün diğer rakip takım taraftarları için de öyle. Ben onun için onlara da saygı duyarım. Ama bu şehidimiz, bu Türk şehidimiz bizi çok duygulandırdı. Milli duyguları da bir araya getiriyor. En üstte bayrak, onun altında takım bayrağı. Nur içinde yatsın. Allah ulaştığı en yüksek mertebede ona gani gani rahmet eylesin diyorum.
Sayın Başkan, tekrardan hayırlı olsun. Biraz önce ben %100 öğrenmeden bir konuya yatırım yapmam dediniz. %99 olsa bile. Ve daha sonra dikkatimi çekti.
Yatırım demedim, yatırım ticarete girer. Yani evet.
Anladım. Daha sonra da dikkatimi çekti. Dediniz ki hani batarsa da batsın, tabii biraz ironi de yaparak, espritüel olarak feda olsun dediniz ama şöyle bir şey var Sayın Başkan. Bitcoin 7-8 yıl önce olduğu gibi aslında çabuk zengin olunacak ya da bir anda paranızın batacağı bir varlıktan çok artık dünyanın büyük kurumsal şirketlerinin de yatırım yaptığı, büyük eski hedge fon, yatırım fon uzmanlarının da Bitcoin aldığı bir varlık haline geldi ve aslında sizi zengin etmekten çok paranızın enflasyona kurban gitmesini engelleyici bir varlık haline geldi ve Türkiye'deki spor kulüplerinin, özellikle de büyük kulüplerimizin borç durumlarını da göz önüne aldığımızda acaba kulüp olarak Öğrendikten sonra belki bir Bitcoin yatırımı yapma kişisel olarak değil kulüp olarak planınız olabilir mi? Bu hiç kendi yönetim kurulu toplantılarınızda konuşuldu mu? Teşekkür ederim. Hakan Ateşler, Fanatik Gazetesi bu arada.
Fanatik. Şimdi hem anlatırken tamamen tersten. Zaten konuştuklarım bile yazılırken bakıyorum başka bir şey yazılıyor. Şimdi konuştum çok taze, gene yanlış anlaşılmış. Ve sağ olun, nereden buldunuz çelişkimi onu da anlamadım da. Ya ben puzzle diyorum. Yani bir olayı, matematik sorusunu ben çözemezsem deli olurum. Bir olayı, Bitcoin nedir? Token ne? Onu anlattım. Yoksa yatırımı çözemedim. Ya ben yatırımı çözsem zaten bütün dünyayı ihya ederim. Bırak Galatasaray'ı. Cennet yaratırım tövbe tövbe bu dünyada. Öyle bir şey olur mu ya? Yani konuya %100 müttali olmak. Bir iş yapacaksan onu %100. Akaryakıt işi yapacaksan onu öğreneceksin. Gazetecilik yapacaksan onu öğreneceksin. Kameraman isen onun enstantane ayar onu %100 öğreneceksin. Ben o anlamda dedim. Yoksa ben yatırım yapacağım şey böyle haşa. Aman.
Biz Galatasaray olarak başkanım o diğer
Aman yani. Bir de iki, Doruk Bey anlattı zaten. Biz Galatasaray olarak onu oynayamayız. Insider'lık var borsada. Suç işleriz.
Token olarak değil de Sayın Başkan, hani Bitcoin yatırımı çok ciddi anlamda GAL token'ı olarak değil de kulüp olarak diyorum ben, kurumsal olarak bir Bitcoin yatırımı olma ihtimali var mı?
kulüp olarak mı diyorsunuz? Ya hani şöyle bakın şimdi Galatasaray'ın zaten kendi hazinesi diyeyim.
GAL token'ı değil yani.
Yani Galatasaray'ın bir CFO'su var, işte muhasebesi var, başkanı var. Yönetim kurulunda da zaten bazı kararları alıyoruz. Şimdi bizim zaten hani ortada duran böyle çok ciddi bir nakit var da hani hazine yönetiyoruz, şuraya mı yatıralım, buraya mı yatıralım bir durumu yok zaten yapının. Biz genelde gelirlerimizin bir kısmı TL, bir kısmı da yabancı para birimi cinsinden olduğu için bazı şeyleri hedge etmeye çalışıyoruz ki en azından risk almayalım ama yani aktif bir hazine yönetimi yapacağımız bir durum yok. Aslında zaten aktif anlamda hani borç yönetimi kısa vade uzun vade onları yapıyoruz, hedge ediyoruz ve nakit akışını yönetmeye çalışıyoruz. Yoksa yani kripto paraların tamamı işte Ethereum, Bitcoin vesaire tabii ki bir varlık sınıfı. İşte ne bileyim burada küresel bir telekom şirketi falan olsan da işte 1,5-2 milyar